Üç kancalı bir dip oltası yaptım. Ve evet, ilk balık geldi bile. Aa, kaç. Çok güzel. Aldım. Kaçtı mı o? Şöyle aparatımı henüz takmamıştım. Güzel bir sarı balığı yakaladım ama kaçtı. Olsun. Evet, ilk balık güzel bir sarı balıktı, gitti ama olsun. Ava devam. Takım bu şekilde. on otuz L R F kamışına üçlü kanca yaptım. Büyük kurşun taktım. Bilerek e, balık kendi kendine tasmalansın diye hırsızlı bir kancam daha var. Toplam üç kanca. Bulunduğum mevki şöyle bir akarsu. Küçük bir akıntı var. İleride göl. Akıntı ile göl arasında soteye yattım. Evet. Bir tarafta silah atanlar, bir tarafta tırvırı atanlar, bir tarafta saçmayla avlananlar. Hiçbir denetleme, uyarı, hiçbir şey gördüğüm yok. Çok sevdiğim eski ayakkabılarım. İki senedir bana ırmakta hizmet etmekteler. Evet, istediğim vuruş gelmedi. Tekrar yer değiştireceğim. Oh! Takım koptu. Buldum. Arkadaşlar, yer değiştirmeye karar verdim. Atar atmaz aldığım ilk balık kaçmıştı, hatırlıyorsunuz. O balığın beni aldatmasına izin vermeyeceğim. Şuradaki üstteki gölü deneyip tekrar bildiğim arka göllere devam edeceğim.
Burası ilk kez geldiğim bir yer. Daha önce gelmedim. Ama burayı denemeden de geçemezdim. Kendimi gizleyip buraya birkaç atış yapmak istiyorum. Çok sote bir yer. Ummadık şeyler olabilir. Şu tarafı merak ediyorum. <laughs> Ah. Evet. Güzel bir balık.
Arkadaşlar inanılır gibi değil. Bu bir hamsi. Hiç bu kadar büyük bir hamsiye denk gelmemiştim. Balıklar çok hareketli. Suda. Aa, yılan. Arkadaşlar görebiliyor musunuz? Yılan balığı yakalamış. Köşeye sıkıştırdı şu an. Onu sudan çıkartmaya çalışıyor. Yılan önce kendisi çıktı. Sanırım biraz soluklanıyor. Güzel bir su yılanı. Evet. Çok da küçük değilmiş. Balık kurtulmak için fırsat kolluyor. Yılan da onu sudan çıkarmaya çalışıyor. Ben de onları çekiyorum. Biraz daha yaklaşayım. Evet, şu an balığı kurtarabilirim ama bu pek adil olmaz. Benim yolum uzun, devam ediyorum. Harika bir balık.
Çok sote bir yer. Buraya güzel bir atış balık getirebilir. Hadi bakalım. Çok güzel balıklar var. Görüyorum. Bir daha deneyeceğim. Evet, çok güzel. Harika. Arkadaşlar, doğayı ve balık avını seviyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın.